Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli kitabından Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza devam ediyorduk. Ahmet Ağaoğlu Orta Çağ'da kilisenin Avrupa üzerindeki tahakkümünü anlattı. Akabinde reform hareketini ve Protestanlıkla başlayan din savaşlarını, son 200 yılda da laiklerle muhafazakarlar, gelenekçiler arasındaki çekişmeleri, Avrupa tarihini özetledi. Burada kalmıştık. Buradan devam edelim. İşte yaşadığımız asrın ruhu, asri yani asra uygun cemaatlerin vaziyeti. Etrafımızda yani İslam haricindeki beşeriyette dahi din dünyaya karıştığı müddetçe aralıkta bu müvazene yani denge mevcuttu. Ve İslam muhitleri diğerlerinden geri kalmıyorlardı. Fakat vaktaki beşeriyetin, yani ne zamanki insanlığın diğer kısımlarında başka istikamete doğru yürüyüş hasıl oldu, vaktaki bu cemiyetler kendi işlerini yani dünyevi ve maddi işlerini tanzim etmek hususunda tam bir hürriyet ve serbestiyeti istihsaline muvaffak oldular. Yani hürriyet ve serbestiyet ürettiler. O günden itibaren bu cemiyetler İslam cemaatlerinden ziyade terakki, daha fazla ilerleme ve teali yükselme, itmeye başladılar. Ve zaman geçtikçe aralıktaki mesafe, aralarındaki olacak bu da aralıktaki demiş, aralıktaki, yani aralarındaki mesafe uzadı ve nihayet bugünkü vaziyet hasıl oldu. Bakın bazen böyle matbaa hataları, B'nin noktası yok. Bunu biz kelimeden çıkartacağız artık. Bugünkü vaziyet hasıl oldu. Bir tarafta serbestiyeti ve hürriyet, serbesti dediği serbestiyet ve hürriyet, tecrübe ve akıl hakimiyeti. Diğer tarafta incimat, durgunluk. İncimat dediği donma anlamında, katılaşma, donma, durma, donma.
Diğer tarafta donma ve durgunluk ve geçmişe bağlılık demiş ama bu bağlılık olacak. Burada bir L harfi daha olması gerekir. Bağlılık. Bedihidir ki, yani açıktır ki birisi yürüyecek ve ilerleyecek, diğeri hiç olmazsa duracaktır. Yani gerilemezse bile duracaktır diyor. Hukuk nedir? Efrad-ı beşer, yani insanlığın bireyleri arasındaki alakaları tespit değil midir? Hukuk budur diyor. Yani insanlar arası ilişkileri tespit, düzenleme. Öyleyse hukuk mahiyeti itibariyle müteharrik, yani hareketli ve mütebeddildir. Yani tebeddül eder, değişir. Hareketli ve değişkendir diyor hukuk. Mürûr zaman, yani zaman aşımı, zamanın geçmesi ile şerait, yani şartlar, şeraiti hayatiye, hayatın şartları tahavvül ettiğinden, yani değiştiğinden efrat arasında, yani bireyler, fertler arasında alakalar da tebeddül eder, değişir. Binaenaleyh onları tespit eden düsturların da, yani kanunların da tebeddül etmesi lazım gelir. Hayat şartları değiştikçe, insanlar arası ilişkiler değiştikçe hukuk kurallarının da değişmesi lazım gelir diyor. Zaten Hazreti Kur'an'ın muamelat kısmı, yani insanlar arası ilişkilerle dünyaya ilişkin hükümleri, muamelat dediği o ibadet kısmı değil de muamelat kısmı. Biliyorsunuz Kur'an 2-3 ana kısma ayrılabilir. Bir tanesi ibadetlerle ilgili olan kısmı, diğeri geçmiş peygamberlerin hayatından kıssalar, bir diğeri de muamelat, yani dünyaya ilişkin hükümler, hukuk kuralları anlamında. Zaten Hazreti Kur'an'ın muamelat kısmı aynı maddi tebeddüllerin husulü değil midir? Ayat, yani ayetler, ayat-ı celilenin, ayetlerin esbab-ı nüzullarına, yani gönderilme, ayetlerin inme sebeplerine, esbab-ı nüzuluna ait herhangi bir eseri, mesela İmam Suyuti'nin esbabı Tüzül demiş de nüzül olacak. Bu yanlış yazılmış yine. T değil de N olacak bu. Esbab-ı nüzulunu, yani Kur'an ayetlerinin iniş sebeplerini, esbab-ı nüzulunu mütalaa idiniz. İmam Suyuti'nin bu kitabını okuyunuz diyor. Esbab-ı Nüzul kitabını okuyunuz. Göreceksiniz ki muamelata ait ayetlerin kâffesi, yani tamamı, dünyaya ilişkin muamelat hükümleri içeren ayetlerin tamamı, kâffesi maddi sebeplere müstenit olarak, yani maddi sebeplere dayalı olarak hasıl olan bir ihtiyacın tanzimine matuftur. Yani maddi sebepler sebebiyle muamelata ilişkin ayetler inmiştir. Bunların iniş sebepleri, esbab-ı nüzulları budur diyor. Demek ki bu gibi ayetlerin nüzuluna, yani inmesine, ayetin gönderilmesine, nüzuluna bile hukukun mahiyet itibariyle mütehavvil, yani değişken ve mütebeddil, bu da değişken anlamında, mütebeddil olması sebep olmuştur. Yani maddi olaylar değişince ayetler buna uygun olarak nüzul edildiği için onların hükümleri de değişebilir diyor. Şimdi bir taraftan bir cemaati düşününüz ki kendi hayatını tanzim etmekte, yani kanun vaz eylemekte, kanun koymakta tamamen serbesttir. Diğer taraftan da diğer bir cemaat tasavvur ediniz ki bu serbestiyetten mahrum olsun. Yani bu serbestiyet olmasın. Bir noktaya saplanıp dursun. Yani durağanlaşsın, sabit kılsın diyor. Hayat değişiyor ama hükümler sabit kalıyor. Bedihidir ki, yani açıktır ki birincisi hayatını daima zaman ve mekana muvafık, yani uygun bir tarzda tanzim ve tertip etmiş olacaktır. Ve ikincisi daima zaman ve mekandan geri kalmış bulunacaktır. Zaman ve mekan değişiyor ama hüküm değişmiyor. Bu yüzden diyor zaman ve mekandan geri kalmış bulunacaktır. Bu okumamızı burada bitirelim. Gelecek derslerimizde yine Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet kitabından devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.